Şimdi Minecraft'ın hayatınızda nasıl bir yer edindiğini bilmiyorum. Ama şundan eminim ki bu videoyu izleyenlerin en az %90'ının çocukluk yıllarını süslemiş bir oyun Minecraft. Hatta belki günümüzde bile ara sıra oyunsuz kaldığınızda girdiğiniz ve eğlendiğiniz bir oyun Minecraft. Peki size şöyle bir soru sorsaydım. Minecraft'ı oynarken hissetmemeniz gereken bir şeyi hissettiğiniz oldu mu? Yani sonuçta bir hayatta kalma oyunu oynuyorsunuz ve bu oyun bloklardan oluşuyor. En fazla ne hissedebilirsiniz ki? İşte yanıldığınız kısım da burada başlıyor. Korku oyunlarına yapabileceğiniz en büyük kötülük onlara sığ bir açıdan bakmaktır. Ne yani, Minecraft'ın bir korku oyunu olduğunu mu iddia ediyorum? Aslına bakarsanız evet. Tamam, kabul etmeliyim ki bu kişisel bir iddia değil. Yani senelerdir yurt dışında Minecraft'ın bir korku oyunu olduğuna dair yüzlerce video yapıldı. Ama Türkiye'de maalesef ki hala bununla alakalı çok da fazla video yok. Ve ben de bu konuya bazı şeyler eklemek istediğim için bunun videosunu yapıyorum. Şimdi gelin siz de bir eski günlere gidelim. Ayrıca eğer içeriklerimi beğeniyor ve beni desteklemek istiyorsanız katıl üyelikleriyle veya süper chatle küçük miktarlarla da olsa bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi ben eskiden Türkiye'nin kıyı kesimlerinde bir şehirde oturuyordum. Hatta o kadar fazla kıyı kesimi ki ben bazen Brezilya'ya bile benzetiyorum eskiden yaşadığım yeri. Gerçekten neredeyse aynı fakirlikteydi. O zamanlar oturduğum yerden midir bilmiyorum ama internete çok sınırlı bir erişim vardı. Hatta ya telefonla arayarak bağlanıyordunuz internete ya da bütün mahalle imza falan topluyordunuz böyle apartmanınıza bir modem çekebilmek için. Bütün apartman aynı modemi kullanıyordu yani. Benim Minecraft'la olan hikayem aslında o kıyı kesiminde yaşadığım şehirden başlıyor. Tabi o zamanlar bu kadar bilgisayarlı içli dışlı bir hayatım yoktu. Dışarı çıkıyor. Mahalledeki arkadaşlarımla oyunlar oynuyor. Eve döndüğümde de çocukluğun verdiği sınırsız enerjiyle yine bir eğlence kaynağı arıyordum kendime. İşte o zaman dünyanın her yerindeki çocuklar gibi bir gün bilgisayarımda gezinirken Minecraft'la karşılaştım. Tabi yetersiz yabancı dilim ve yetersiz bilgisayar bilgimi göz önünde bulundurursak o zaman orijinal Minecraft'ı yükleyemedim. Ama şimdi iyi ki de yükleyememişim diyorum çünkü bu videoya katacak orijinal bir şeyim var. Son zamanlarda bildiğiniz gibi Liminal Korku çok popüler oldu. Liminal Korku'yu oyun bazlı basit bir şekilde tanımlamam gerekirse korku karakterleriyle dolu olan haritaların tam aksine bomboş mekanlarda dolanıyorsunuz Liminal korku oyunlarında. Bu tarz oyunlar bir nevi sizi kendi kendinizi korkutmaya itiyor aslında. Her adım attığınız yerde birinin sizi izlediğini düşünüyor ve paranoyak olmaya başlıyorsunuz. Bu arada şahsen benim de son zamanlarda en sevdiğim korku türlerinden biri. İşte Minecraft tam olarak burada bir korku oyunu olmaya başlıyor. Tamam, kabul etmeliyim ki Minecraft'ın yeni versiyonları artık onu bir liminal korku oyunu yapamayacak kadar canlı. Ama özellikle ki oyunu eskiden oynayan insanlar benim neyi kastettiğimi çok iyi biliyor. Eski Minecraft sürümlerinin size hissettirdiği yalnızlığı hissettirebilecek başka bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Ha tabi bir yandan Garry's Mod gibi Source oyunları da var. Onlar da size benzer duyguları hissettiriyor. Hatta bu videoda söylediğim çoğu şeyi Garry's Mod veya diğer Source oyunları için de alabilirsiniz. Ama Minecraft çoğunuzun hayatına daha fazla Dokunduğu için Minecraft'tan bahsediyorum. Bırakın Herobrine zamanlarını, oyunu oynayan insanlar bile daha ne hissettiklerini bilmeden ben aslında Minecraft'ın bana garip hissettirmeye başladığını anlamıştım bile. Şimdi yurt dışındaki videolar aslında orijinal Minecraft'tan bahsediyor ama onlar bilmiyorum Minecraft'ın çakmalarını gördü mü ama çakmaları için durum daha da vahim. Orijinal Minecraft'ı indiremediğim için bir tarayıcı versiyonunu bulmuştum. Şu an hiçbir şekilde adını veya logosunu hatırlamıyorum. Hatta belki şu an oynanmıyordur bile. İnternette oyuna dair görüntüler bulamadığım için size şu an tamamen hafızamdan hatırladığım şekilde anlatacağım. Oyunda çok sınırlı bir dünyaya düşüyordunuz ve evet gökten düşüyordunuz. Bu ayrıntıyı iyi hatırlıyorum. Sadece yaratıcı mod vardı ama yaratıcı modla survival mod arasında gidip gelen bir moddu aslında. Böyle açlık barınız vardı ama can barınız yoktu falan, saçma sapan bir mod vardı. Etrafta sadece birkaç tane domuz dolanıyordu ve biz bir dağın üstündeydik diye hatırlıyorum. Sınırlı sayıda bloğa sahiptik ve etrafta niyeyse sis vardı. Şimdi şöyle bir baktığınızda bahsettiğim bütün elementler aslında liminal bir korku oyunu olmayı destekliyor. Hatta şöyle de bir dipnot geçeyim. Bu anlattığım Minecraft günümüzdeki No Players Online oyununa çok benziyordu. Fakat hatırlatmalıyım ki bu sadece bir hayatta kalma oyunuydu. Ha tabi diyebilirsiniz bu orijinal Minecraft değil ki. Orijinal Minecraft'ı yüklediğimde de aynı hislere kapıldığımı fark ettim. Her oluşturduğum dünyada inanılmaz şekilde yalnız hissetmeye ve etrafımda bir şeyler beni izliyormuş gibi hislere kapılmaya başladım. Gel zaman git zaman evimin etrafında birilerinin yürüdüğünü, madendeki gölgelerde bir şeylerin saklandığını ve oynadığım dünyalarda bir sebepten ötürü yalnız olmadığımı hissetmeye başladım. Oyun oynadığım süre boyunca hiçbir zaman fiziksel bir şeyle karşılaşmasam da Minecraft benim için her zaman gerici bir oyun olmaya devam etti bu sebeplerden dolayı. Zaten yurt dışındaki videolarda da bu saydığım sebeplerden dolayı Minecraft'ın aslında içten içe bir korku oyunu olduğunu savunuyor insanlar. Ha tabi bilemiyorum, Notch Minecraft'ı yaparken böyle bir durumdan haberdar mıydı? Ya da gelişen korku anlayışımızla biz mi Minecraft'tan paranoyak olduğumuzu düşünmeye başladık? Ama günümüzde bile Minecraft'a girdiğiniz zaman yer yer garip hissedebiliyorsunuz. Önceden de bahsettiğim gibi yeni sürümler artık çok canlı dünyalara sahip. Bu yüzden pek mümkün olmuyor bu hisse kapılmak ama bu sürümlerde bile o duyguların bir tık kırıntısını yakalayabiliyorsunuz. Ben şahsen ana amacı korku olmayan ama sizi bir şekilde korkutmayı başaran oyunları daha çok seviyorum. Şimdi sadece anlatmakla olmaz. Gelin şu hissi bir de beraber yaşayalım. Evet, aynı hisleri tekrar yaşamak için oyunun 1.6.1 sürümünü indirdim. Bakalım, çok uzun süredir Minecraft'ın eski sürümlerini oynamıyorum. Aslında istiyorum. Bu video vesile oldu bir tık. Nostalji diye şuraya yazayım. Herhangi bir dünya ayarıyla oynamayacağım. Devam edelim bakalım. Koşma yok muydu lan? Bir dakika. Aa, koşma yok, doğru. Bu sürümde koşma yoktu. Direkt de şöyle mağara tarzı bir yere geldik. Şöyle en azından bir gece falan geçirmeyi düşünüyorum. Çok sessiz geliyor bu arada şu an bana. Yeni sürümlerine göre özellikle. Hiçbir şey yok yani şu an. Ses yapacak etrafımda ne canlı var ne bir şey var.
Burada bir isim etiketi tarzı bir şey mi çıktı? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Tam şurada. Bir şey... Ha tamam. Mağaraya girmek istediğimden pek emin değilim. <laughs> O yüzden sadece ihtiyacım olan taşı alacağım. Bahsettiğim duyguların yanı sıra oyunda böyle garip bir huzur da var ya. Hani garip bir huzur da veriyor bana oyunun eski sürümleri. Sakin ya, böyle günümüzdeki oyunlar gibi değil ya. Çok garip ses efektleri duyuyorum bu arada. Oyundaki eski mekanikleri falan her şeyi unuttuğum için bana garip geliyor da olabilir. Bazı hatırlamadığım ses efektleri var sanırım. Yine karlı bir yerde başladık. Ben her videomda böyle karlı bir biyomda başlamak zorundayım herhalde. Nostaljik bir müzik başlıyor. Ah işte huzurdan kastım bu ya. Yani belki içten içe bir korku oyunu olabilir ama nostalji her zaman daha ağır basıyor. Sanırım Minecraft'ın en iyi başardığı şey bir anda birden fazla duyguyu verebilmesi ya. Akşam oluyor bu arada. Tabii şu an eski bir şeye döndüğüm için hani korkudan veya ne bileyim paranoyadan daha fazla nostalji hissi var. Huzurlu hissediyorum ama o dönemlere bir gitseydim büyük ihtimal bir yerden sonra bu beni paranoyak etmeye başlayabilirdi bu manzara. Bir de mesela gariptir ki Minecraft'ta gündüzleri bence liminal hissi daha fazla oluyor. Hani gece olunca olması gerekenin tam tersine daha az böyle paranoyak oluyorum ben. Tamamen subjektif bir konu tabii ama. Evet, emin olduğum bir şey var ki Minecraft aynı anda birden fazla duyguyu size hissettirebiliyor. Ama değişmeyen tek şey o oyunun içindeki huzur.